Merhaba, Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın annesi sırrını ve Yağmur Yüksel'den kaçma nedenini itiraf ediyor. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ekranların sevilen oyuncusu Barış Baktaş, uzun süredir sessizliğini korurken, annesinden beklenmedik bir açıklama geldi. Barış'ın yıllardır herkesin merak ettiği geçmişine dair sır nihayet ortaya çıktı. Ünlü oyuncunun annesi, oğlunun çocukluğundan bugüne uzanan duygu dolu yolculuğunu ve içinde taşıdığı acı gerçeği gözyaşlarıyla anlattı. Barış Baktaş'ın annesi, oğluna hamile kaldığında hayatının en zor dönemini yaşadığını söyledi. Barış'ın babası, hamile olduğunu öğrendikten sonra hiçbir açıklama yapmadan onları terk etti. Küçük yaşta tek başına anne ve baba olmanın yükünü hisseden Barış'ı annesi büyük bir sevgiyle büyüttü. Ancak Barış, babasının yokluğunun derin yarasını hayatının ilk on iki yılında yüreğinde taşıdı. Babasına karşı duyduğu öfke ve nefret, yıllardır içinde biriken ama hiçbir zaman kimseyle paylaşmadığı bir yüktü. Kararlı duruşunun ardındaki en büyük savunması ise suskunluğuydu. Barış Baktaş günümüzde aşk hayatıyla gündemde olan başarılı ve çekici bir adamdır. Özellikle Yağmur Yüksel'le olan tutkulu ilişkisi hayranlarının gözünde adeta bir masal gibiydi. Ancak gerçek çok daha karmaşıktır. Annesinin ifadesine göre ise Barış'ın Yağmur'dan uzaklaşmasının ve ilişkilerinin bir anda durağanlaşmasının ardında bambaşka bir neden vardır: Gülüm'ün hamileliği. Barış, babasız büyümenin ne kadar zor olduğunu kendi deneyiminden çok iyi biliyor. Bu nedenle Gülüm'ün hamile olduğunu öğrendiğinde kendi içinde büyük bir çelişki yaşadı. Yüreği hala Yağmur için atsa da, henüz doğmamış çocuğunun babasız büyümesini istememesi onu çok büyük bir karar alma noktasına getirmiştir. Bir gün kendi oğlunun Gülüm'ü nefretle anmasını istemediği için Gülüm'le birlikte olmaya karar verdi. Bu durum hem Barış'ı hem de Yağmur'u derinden etkilemişti. Annesi, oğlunun sessizliğinin ardındaki vicdan mücadelesinin ruhunu ne kadar yıprattığını dile getirirken, Barış'ın güçlü duruşuna da hayran olduğunu söylüyor. Oğlumun acısını sorumlulukla taşıdığını görüyorum. Ne olursa olsun, hem annesini hem de çocuğunu korumak isteyen bir adam var.
Diyen anne, bu süreçte oğlunu desteklemeye devam edeceğini sözlerine ekledi. Barış Baktaş cephesinden ise henüz bu konuda bir açıklama yapılmadı. Ancak annesinin yaptığı bu şoke edici itiraf derginin gündemine bomba gibi düştü. Yağmur Yüksel cephesinden nasıl bir yanıt geleceği ise merak konusu. Şimdi tüm dünya bu üçlü arasında yaşananları yakından takip ediyor. Barış Baktaş'ın annesinin yaptığı bu açıklama sadece magazin dünyasında değil, hayranları arasında da büyük yankı uyandırdı. Sosyal medyada binlerce yorum yapılırken birçok kişi Barış'ın iç çatışma yaşadığını anladı. Hayranları onu artık sadece